Ee, bir diğer soru Almanya'dan hocam. Selamünaleyküm. Ee, ben Almanya'da anaokulunda bir mutfakta çalışıyorum hocam.
Aleykümselam.
Anaokulunun mutfağında çalışıyorum. Yemek dışarıdan yapılıp geliyor. Ben sadece gruplara dağıtıyorum. Bazen hınzır eti geliyor. Onlara da servis yapıyorum. Bunun bir günahı var mıdır demiş hocam.
E, tabii anladığım kadarıyla buradaki bahsettiği okul herhalde Hristiyan okuludur. Yani öyle görülüyor. Tabii bunu Müslümanlara servis yapamaz. Müslüman çocuklarına da yediremez. Şimdi Müslüman çocuklarına yedirecek olursa bunu söylemesi lazım çocuklara. E, bu hınzır etidir diye. Ama orada bildiğim kadarıyla Müslüman yerlerde de o tür şeylere dikkat ediliyor efendim. Ancak e, yine e, sıkı tutmak lazım. Bu haramdır. E, bunlar kafir için kafire haram değildir. Yani hınzır e, kafire haram değil. Yani haram değil derken e, o kafir, e, onun iman etmesi lazım. E, bu durumda e, tekrar ediyorum, kendisi orada iman ehli, Müslüman, efendim, inançlı biri varsa mutlaka ve mutlaka orada bunu e, hatırlatmalı, söylemeli ve e, hiç olmazsa onları oradan e, o harama düşmekten koruyup muhafaza etmek onun en büyük vazifesidir. Evet.